Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni tarifimle sizlerleyim. Ee, ıspanaklı, vişne soslu tart kalıbında yeşil bir kek hazırlayacağız birlikte. Gerçekten çok görünüşüyle olsun, lezzetiyle olsun e, harika bir tarif. Yapılışına geçelim. Ben beş altı yaprak ıspanağı rondomu alıyorum. Güzelce yıkayıp doğradıktan sonra. E, kekim için kullanacağım sütü de burada e, ıspanaklarımı püre haline getirmek için kullanıyorum. Bir çay bardağı kadar. Püremiz hazır olduktan sonra kekin malzemelerine geçelim. Karıştırma kabıma iki adet yumurta ve bir çay bardağı şekeri aldıktan sonra çırpma teli yardımıyla köpürene kadar çırpalım. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ve püre haline getirdiğim ıspanağı içerisine ilave ediyorum. Ben burada bir buçuk çay bardağı un kullandım. Kabartma tozu ve vanilyayı da ilave ederek. Tabii bu ölçüler sizin yumurtanızın büyüklüğüne ve bardak ölçünüze göre değişebilir arkadaşlar. O yüzden kontrollü bir şekilde ilave etmekte fayda var. Şimdi kalıbımı güzelce her yerini yağladıktan sonra kek harcımı boşaltıyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında pişireceğim. Yalnız pişirmeden önce tepsime gördüğünüz gibi soğuk su ilave ediyorum. Buradaki amaç da kekin yeşil rengini koruması. Şimdi vişne sosumuza geçelim. iki bardak vişne suyu, ben kendim kaynatmıştım vişne suyunu. İçerisine iki yemek kaşığı nişasta ilave edip iki yemek kaşığı da şeker attıktan sonra bu kıvama gelene kadar pişiriyorum. Kekimiz pişti arkadaşlar. Biraz üzerinden böyle pıt pıt vurduktan sonra kalıptan çok rahat çıkıyor zaten. İşte bu kadar basit ve şimdi üzerine vişne sosunu ilave edeceğim. Sosumuzu üzerine güzel ve eşit bir şekilde dağıttıktan sonra üzerine de ben şöyle bir dal nane ve kaynattığım vişnelerimle süsledim. Sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hem görünümü hem tadıyla gerçekten çok güzel bir tarif. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.